Evet, daha iyi bir tam iyileşmişe benziyor. Uyuşukluk azalmaya başladı. Çok güzel. Karıncalanma şekline döndü değil mi?
Evet, karıncalanma.
Çok. Olmamıştı. İyi, bu dişin durumu da çok güzel. Harika. Daha önce olan ağrılarınız geçti değil mi?
Hı hı.
Ee, dişten kaynaklanan ağrılarınız geçti şu an.
Evet, şu anda hiç şey hissetmiyorum, ağrım yok.
Tamam, çok güzel.
Yaklaşık on iki yıl önce bir panoramik röntgende fark ettik biz bu dişi. E, çene kemiğinde, ramus denilen bölgedeydi. Bana bir zararı olmadığı için e, kimse almaya yanaşmadı dişi. Çünkü çok riskli bir bölgedeydi. Daha sonra e, dişin kisleştiğini ve çene kemiğime zarar verdiğini fark ettik. Çene kemiğimin bir kısmını eritmişti. E, tekrar e, başvurularımla işte kalıcı yüz felci olabileceğimi, çene kırılacağını, sinire çok yakın olduğu için kolay kolay müdahale edilemeyeceğini söylediler bana. E, bu sene içinde Ömür Hoca ile tanıştım. Buraya başvurdum. Sağ olsun kendisi beni çok cesaretlendirdi. Bütün olası riskleri anlattı. E, korkmamam gerektiğini söyledi ve ondan güven alarak burada ameliyat olmaya karar verdim. Ameliyat sürecim aslında korktuğum gibi değildi. E, gayet başarılı bir operasyon geçirdim. Ne sinire zarar geldi, ne çene kemiğime zarar geldi. Şu anda iyileşme döneminde üçüncü haftamın içindeyim. Yani sıkıntılı bir dönem geçirmedim ameliyattan sonra da.
Hastamız bize yaklaşık birkaç ay önce çenesinde ciddi bir ağrı şikayetiyle kliniğimize başvurdu. E, yapılan incelemelerde çenesinde tamamen pozisyonu bozuk, ters dönmüş ve yukarı doğru çenenin iç taraflarına, derin taraflarına doğru ilerlemiş bir diş ve bu dişle ilişkili bir kiste rastladık. E, bu cerrahi bir operasyonla hastamız tamamen uyutularak e, ameliyat edildi ve bu e, dişle ilişkili kist buradan tamamen çıkarıldı. Ve yapılan tetkiklerde, muayenelerde, kontrollerde gayet e, iyi iyileştiği e, gözlendi. Genellikle hastalarımızın e, gömülü dişle ilgili problemleri oluyor. Hani çok zorlandıklarını söylüyorlar ama e, bünyemizde olan genel anestezimizde, genel ameliyathanemizde artık bu bir problem olmaktan çıkıyor. Özellikle e, normal şartlarda, lokal anestezi şartlarında, yani normal kliniklerde yapılamayan işler genel anestezi altında kolaylıkla gerçekleştirilebiliyor. Ee, özellikle de e, kistler, büyük kistler, büyük boyuta ulaşmış patolojiler, çenenin içerisindeki büyük tümörler, kistler ve e, pozisyonu bozuk dişler e, genel anestezi altında alınmalı. E, genel anestezi altında bu işlemler gerçekleştirilmeli. Hem hastanın yararına hem de e, hekimin rahat çalışması açısından bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. E, bu e, hastalar açısından hiç korkulacak bir durum değil. Bunu vurgulamak istiyorum. E, çünkü zaten hastalar kendinde olmuyorlar. E, genel anestezi altında uyumuş oldukları için gözlerini açıp kapattıktan sonra bu işlem bitmiş oluyor.
E, yani artık gelişen teknolojiyle, kullanılan aletlerle, gelişen aletlerle e, bu yapılan işlemler çok kolaylaştı. Hastamızda sol e, çene kemiğinde derinlere doğru ilerlemiş, ters dönmüş bir gömülü diş görüyoruz. Etrafında da bir kistik bir oluşum var. Dişlerin ters dönmesi yaygın görülen bir durum değildir. E, ancak diş değişiklikleri, dişlerin pozisyon değişiklikleri çok sık sıklıkla rastlanan bir durumdur. Ancak böyle ters dönmüş ve çenede derin ilerlemiş dişler çok yaygın değildir, nadirdir ama e, karşılaşıldığı zaman e, genel anestezi şartlarında çıkarılması gerekir.